Aslında hep başından beri söylediğimiz de öyle. Üçüncü ittifak cümleleri kurulmadan önce söylediğimiz kısımda da o var. Diyoruz ki yani bizim gönlümüzde yatan kendimizin girmesi. Yani kendi gücümüzle, kendi ismimizle girmek ve bu kendimizin girebilme noktasına geleceğimizin bir göstergesi olarak da bu anlattığım üç senelik süreci anlattım ve gelinen noktayı ifade etmek istedim. Yani il kongrelerimizde, ilçe kongrelerimizde, büyük kongremizde gerçekten de ciddi bir teveccüh ve heyecan ve tabii katılım da çok yüksek oldu. Dolayısıyla iddialı bir parti olduğumuzu, her geçen günde büyüdüğümüzü görüyoruz ve gittiğimizde Anadolu buluşmaları programları, Türkiye'yi karış karış geziyoruz. Hı hı. Oradaki ilgi, alaka, teveccüh ve hatta açıktan üye olanlar gelip destek olacağını, oy vereceğini söyleyenler, gerçekten güzel bir atmosfer var. Ve bu hızla devam ettiğimiz takdirde seçim dönemine geldiğimizde kendi gücümüzle ciddi bir aktör olarak seçimlere girebileceğimizi düşünüyoruz ve gönlümüzde yatan ilk seçeneğimiz aslında bu.